Evet, hepiniz Kanada e, voleybol takımının vloguna, maçımızın vloguna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda videoya geçmeden önce bir şey açıklığa kavuşturmak istiyorum. Bu video benim Kanada okul vlogumun e, akşamıdır. Ama o akşam yani voleybol kısmı ile birlikte çok uzun oldu ve voleybol kısmını da öyle sona koyup öyle çürütmek istemedim. Çünkü gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. Ben izlerken zevk aldım gerçekten şimdi editlerken. O yüzden onu şu anda bu izlediğiniz videoyu ayrıca bir video olarak yüklüyorum. Bu videonun başı e, Kanada e, lise vlogum. O videoya da gitmek istiyorsanız lütfen şu anda sağ üstte bulunan i butonu var. Oradan direkt ilk çıkan videoya tıklayın. Orada Kanada e, lise vlogum var. Onu izleyin. Bu videonun devamı. Şimdi ona geçmeden önce şu Kanada'da voleybol e, sisteminden biraz bahsedeyim. Voleybol dediğim Kanada'da üç tane e, sezonumuz var şimdi. İlk sezonumuzda biz e, ben ben özellikle soccer oynadım. Yani Türkiye'deki ismiyle futbol. E, ilk sezonunuzda ne oynayabileceğinizi söyleyeyim. Soccer oynayabilirsiniz, futbol oynayabilirsiniz e, ve beyzbol oynayabilirsiniz. İkinci sezonunuzda yani middle season'da e, basketbol oynayabilirsiniz, hockey oynayabilirsiniz. E, ben iki, ikinci sezonumda, orta sezonumda e, basketbol oynadım. Şimdiki sezonum spring sezonunda ise isterseniz voleybol, isterseniz rugby oynayabiliyorsunuz. Ve e, şu anda voleybol oynuyoruz ve voleybol sezonumuz bu hafta sonundan sonra sonlanacak ne yazık ki Regionals'tan sonra eğer, eğer Provincials yapamazsak, yani eyalet finallerine gidemezsek sonlanacak. O bitince de e, küçük bir sezon var. Hemen hemen üç hafta falan sürecek olan küçük bir tane daha sezon var. Normalde sezon bile denmiyor buna. Ben o sezonda da e, atletizm yapacağım. Yani Türkiye'deki adıyla track and field diye geçiyor. yüz metre koşu yapacağım. Bir de shot and put var. Hani böyle di- e, şöyle gülle falan atıyorsunuz. Onları falan yapacağız işte. Eyalet finallerinde falan onlara hazırlanacağız bundan sonra da. O şekilde öncelikle bu videoyu izlemeden önce o videoyu kesinlikle izlemeyi unutmayın. O da çok eğlenceli bir video oldu. Kanada'daki vlog'umu direkt özetledim. Kanada'daki okul günümü, Kanada okul vloguna sağ üstteki ünlem butonundan hemen gidip onu izleyip ondan sonra bu videoyu hemen durdurun. Onu izleyip hemen gelin. Videoya geçmeden önce sol alttaki Instagram adresimden beni takip etmeyi ve videoya lütfen like'ınızı basmayı ve hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim.
Evet, burada tekrardan sonradan bir ses kaydıyla birlikte beraberiz. Ee, şimdi burada arabaya biniyoruz. Koç bizi bırakıyor. Normalde herkes aileleriyle gidiyor. Bizi de koç bırakıyor. Koç zaten tek başına olduğu için ben sizi bırakayım dedi. Yani maça birlikte gidelim. Dönüşte de ben sizi evlerinize bırakırım dedi. Şimdi koç bizi burada okuldan aldı. Şimdi diğer okula Harvey ile birlikte deplasman dostluk maçına gidiyoruz. Regionals'tan önce önemli bir maç bizim için. Çünkü motivasyon açısından falan filan. Ee, bu maçta yenileceğiz. Aa, bir dakika, spoiler oldu. <laughs> Her neyse. Tamam. E, işte spoiler'ı da yediniz zaten. İşte e, voleybol maçına gidiyoruz. Harvey diye bir şehre gidiyoruz. Hemen hemen bir saatlik bir mesafemiz var arabayla. Bu şekilde.
twenty-one twenty-one, right?
I think it's twenty-two, or it might be twenty-three twenty.
Evet, ben şimdi voleybol maçımızdan biraz bahsedeyim. Şimdi burada benim oynadığım pozisyon e, birazcık daha farklı. Takımda herkes gördüğünüz gibi şu anda bizim takım yeşiller. Aslında iki takım da yeşil ama bizim benim şu anda çektiğim taraftaki takım bizim takımımız. E, ben takımda herkes yeşil giyerken ben beyaz forma giyiyorum. Belki voleyboldan anlayanlarınız vardır. Liberolar farklı renkte forma giyiyor. Ben libero oynuyorum takımda. İşte benim rolümden falan bahsedeyim. Şu anda Harrison işte mesela şey e, servisi kullanıyor falan filan. Ee, ben şu anda kenardayım çünkü libero'da libero'nun özelliği şöyle bir şey var. Takımda sadece değiştirilme hakkına sahip tek oyuncu oluyor. Ve libero, libero fronta gidem front court'a geçemiyor. Yani ön tarafta oynayamıyor. Şu arkada gördüğünüz üçlü de genelde hep e, middle back diye geçer zaten. Yani arkadaki orta oyuncu genelde e, cover'ları falan yapar. Yani böyle karşı taraftan hit geldi mi, yani smaç vurdular mı genelde karşılayan ilk oyuncu libero olur. Benim pozisyonum öyle bir pozisyon. Ee, öyle bir pozisyonum var. Böyle bir normalde daha önceden hiçbir takım voleybolu oynamadım ama bilmiyorum. Yani beach voley falan oynadığım için birazcık daha böyle atlamalar falan birazcık bana uygundu. O yüzden bana direkt libero pozisyonunu verdiler. Öyle işte böyle bu şekilde bir ligimiz var. İşte şu anda lig diyorum da bu dostluk maçı. Burada da Parker güzel bir hit vurdu ama çok güzel karşıladılar. Şimdi onlardan bir smaç geliyor. Biraz düşük bir smaç. Harrison mesela front oyuncuları, yani ben bir tane en uzun ve arkada en kötü karşılayan oyuncuyla değişiyorum. Burada dönmeli olduğu için pozisyon bana geldi mi yani o kişi biriyle sub'lı seçiliyorum. Ben oyundan mesela hiç çıkmıyorum. beş set varsa beş setin hepsinde oynuyorum ben. O şekilde hep oyunda kalıyorum ben ama şöyle yani oyunun yarısında oynuyorum hep. Burada da Lucas'la birlikte falanız. Arkada Roddy falan. Ee, diğer set başladı burada. Lucas burada bir numara görüyorsunuz Lucas sol tarafta. Lucas şu anda power pozisyonunda oynuyor. Şimdi voleybol Türkiye'dekine biraz benziyor. Türkiye'deki voleyboldan aslında çok bir bilgim olduğu söylenemez ama Lucas burada önüne zor bir top düştü. Çelmeye çalıştı. Orada skoru onlar aldı galiba. Ee, tam görmedim. Ee, takımda bir tane setter'ımız var. Setter'ımız e, power'a veya outside'a, yani öndeki sağdaki oyuncu outside, soldaki power diye geçiyor. Setter'ımız dört numara. Ben e, şu anda görüyorsunuz kısa boylu olan ben. E, işte setter gidip e, libero'nun ilk karşıladığı toptan sonra ben e, oradaki hitter'lardan, yani vurucu smaçörlerden bir tanesine topu kaldırmaya çalışıyor ama burada çok kötü <laughs> oynuyoruz. Neden bilmiyorum. Böyle artık bir yerden sonra saldık çünkü harbiden kötü oynadık bu maç. O da kötü oldu. Regionals'tan önce kötü bir motivasyon oldu. Birazdan ben kamerayı Lucas'a vereceğim. Lucas beni çekecek falan filan. O sırada Harrison şu anda on numara. O da arkadan konuşmuş. Hep birlikte göreceğiz.
Hello and welcome to the new YouTube channel. We're on the game right now and I'm sweating. Yeah, that's Arda. Arda, you wanna say something to your YouTube channel?
I love you.
Hello.
Okay.
Watch this.
Şu anda görüyorsunuz sağdaki on üç numara benim.
Bye.
Ee, beyaz formayı giyen. Ee, sağ tarafta şu anda da Harrison var. Şu anda da Lucas da kamerayı tutuyor. Ee, şöyle bir şeyin eksik kaldığını fark ettim. Benim başka bir özelliğim de libero pozisyonunun.
Big this shit.
Ee, ben e, servis kullanmıyorum. Benim sub, yani değiştiğim kişi servisini kullanıyor, çıkıyor. Sonra tekrar öne geldim mi o tekrar giriyor. Sonra tekrar dönüyor. Oradan servisini kullandıktan sonra tekrar ben giriyorum. O şekilde bir pozisyonum var. Devam edelim. Şimdi görüyorsunuz. Şimdi ben şu anda sağ arkada olmama rağmen servis kullanıldıktan sonra hemen orta arkaya geçtim. Görüyorsunuz middle back dediğim bu şekilde. Burada Roddy güzel karşıladı. Hiç bana ihtiyaç kalmadı. Arkada ben de cover yaptım. O şekilde onlar setini kullandı. Kötü bir smaç geliyor ve puan bizim.
Oh, good serve. Good return by Dylan Greenlaw. Good set. Oh, and Arda has it. Dylan hits it over, but it's blocked.
Oh. <laughs>
Ben McShane going in for a second serve. It's going in for a second serve. Ooh! It's over. Perfect serve. Nice set. And hit. Arda could not receive it that time. He could not.
Oh.
Now it's Harvey's ball. Oh, man bun serving. Number seven is gonna hit this over.
This guy, he's dead, man.
Shh. You gotta hype everyone up. See? Ooh. Oh, Arda. Arda missed it. But Parker comes in with a hit. Marvin gets it.
Oh, Dylan.
Dylan with the little block. Let's go. Number seven serving again. He's moving his hair out of his face.
<laughs>
Whistle blows, and the game is on. Arda with a beautiful set.
Oh, what a perfect.
And Marvin with the hit. Let's go. Dylan with the hit, but he hits the net. <laughs> Doesn't count. Marvin looks a bit frustrated. But number seven is serving again. Ooh. Boom.
Oh, amazing.
Ben. Ben with a little tip over. Roddy with the surprising hit. Daddy Longleg gets a point. Number seven serving again. And it's over, but out. It's out. Arda moves the ball. Bounces it for no fucking reason. Starver Marvin's about to serve. R J's in this place. Ooh. Oh, it doesn't fucking get it. Piece of shit.
You got daddy long legs.
Do you like Arda? Is he ugly? <laughs>
Oh, a point. Marvin gets a point. Arda's off.
Evet millet, voleybol takım vlogumuzun, maç vlogumuzun burada sonuna geldik. Ee, videonun kapanışını da burada <laughs> yapıyorum, kusura bakmayın. Yani bu tarz video sürprizden çıktı birazcık da. Ee, şöyle söyleyeyim, bu vid-, bu maçta yeniliyoruz. Biz üç iki yok, dört bir yenildik bu maçta. Çok kötü bir mağlubiyet aldık. Normalde Harvey bizim her zaman, yani bu sezon dördüncü maçımızı falan yapıyoruz Harvey ile. Üçünü kazandık. Bu son Regionals'tan önce çok kötü bir moral bozukluğu oldu. Çünkü hep yendiğimiz bir takıma yenildik ve son setleri falan izlediniz siz de. Bunlarda da çok kötü oynadık açıkçası. Gerçekten çok kötü oynadık. Zaten siz de fark etmişsinizdir. Ee, bu şekilde oldu. Bu hafta sonu Regionals'ımız var. Dediğim gibi Regionals'tan sonra da benim Track and Field, e, sezonum başlıyor. Ee, böyle yani voleybolda, yani Kanada'ya biliyorum aranızda gelecekler var. Seneye birçok kişi aranızda gelecek. Bence spor yapın, spor sosyalleşmenin bence en güzel yolu. Çünkü burada, burada değil aslında dünyanın her yerinde böyle. Şunu da söylemek istiyorum. Yani burada birinci dil İngilizce ise ikinci dil spor. Yani di-, sporu da ben dil olarak sayarım. Çünkü gerçekten bunu yapınca gerçekten sosyalleşiyorsunuz. İngilizcemi nasıl geliştirebilirim diyenler var. Kanada'ya geleceğim, korkuyorum. Nasıl sosyalleşebilirim? Arkadaşım olacak mı diyenler var. Gerçekten spor yapınca arkadaş, o, arkadaşınız olmama ihtimali yok. Çünkü gerçekten, e, spor yapınca birbirine kenetleniyor. Çünkü maçın olduğu gün kravatını giyiyorsun. Öğlenleri konuşma yapılıyor. Öğlen gidip şut atıyorsun. Basket takımındaysan, e, antrenman olsun diyor. Öğlen gidip bir smaç vuruyoruz. Karşılama voleybolda çalışıyoruz falan filan. Ya böyle hep birlikte oluyorsun. Öğlen yemeğini mesela maçın olduğu gün hep birlikte kafeteryada takım arkadaşlarınla birlikte yemek zorundasın. Bu da çok güzel bir şey oluyor. Çünkü maça konsantre olmanı sağlıyor falan filan, bu tarz şeyler var. Ve şunu da söylemek istiyorum. Burada gerçekten spor durumu Türkiye'deki gibi değil. Çok önemseniyor. Okul takımları çok önemseniyor. Gerçekten şunu söyleyeyim. Biz bir buçuk saatlik deplasman, iki saatlik deplasman maçlarına gidiyoruz. Gidiş dönüş dört saat ve hafta içi gidiyoruz. Görmeniz lazım. Gerçekten herkesin ailesi geliyor. Bir kişinin bile gelmediği olmuyor. Gerçekten Kanadalı olup ailesinin gelmeyen bir kişi bile göremezsiniz. Aileler çok önem veriyor. Herkes çok önem veriyor. Turnuva düzenleniyor bizim okulda. beş dolar oluyor giriş parası turnuvaya. Kişi başı patır patır beş dolar. Yani beş dolar deyip yok onu getirmeyeyim bunu getirmeyeyim diye sülalece geliyorlar turnuva oldu mu. Gerçekten spora çok önem veriliyor. Koçlar mesela bizim mesela diyorsunuz üç, üç spor yapılır mı bir senede diyorsunuz. Ama yemin ediyorum ben Türkiye'de basket takımındaydım, okul takımının. Burada yani orada koskocaman bir yılda yaptığımız e, okul takımı sporunu biz yemin ediyorum yani burada üç ay bir sezon sürüyor. Yani üç sezonumuz var. Yani yemin ediyorum bunun bir ayında yapmıyoruz. O yani bir senede yaptığımız sporu Yani nasıl söylesem yani gerçekten çok inanılmaz bir tempoda çalışıyorsun ve gerçekten inanılmaz bir şekilde gelişim sağlıyorsun. Ben hayatımda takım voleybolu oynamadım. Sezon öncesi off season'da yemin ediyorum her gün antrenman yaptık. Yani herkes o kadar disiplinli ki yani kimse hayır demiyor, kimse antrenmana gelmemezlik yapmıyor. Çalışanlar işlerini iptal ediyor antrenman oldu mu gerçekten çok erteletiyorlar falan filan, yani ilginç şeyler var. Gerçekten çok değer veriliyor spora. Yani her gün antrenmanınız var dediğim gibi hafta içi mesela voleybol sezonunda e, haftada dört gün antrenmanımız vardı. Basketbol sezonunda haftada beş gün antrenmanımız vardı. Soccer sezonunda haftada beş gün antrenmanımız vardı. Çok ciddi bir tempoda çalışıyoruz. Çok uzattım biliyorum. Video izledikten sonra beğenip kanala abone olmayı ve sorularınız varsa yorumlarda e, sormayı unutmayın. Saçma sapan bir soru olmadığı sürece her türlü cevaplıyorum. Instagram adresimden de sol altta beni takip edin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.